Evet, biraz hani Cumhurbaşkanlığı seçim süreci siyasetin gündeminden uzaklaşacağız. Gerçi yine aslında bir nevi siyaset konuşmuş olacağız ama hepimizi özellikle de anne babaları, çocukları çok yakından ilgilendiren bir haber üzerinden bir durum değerlendirmesi yapacağız. Şimdi biliyorsunuz geçtiğimiz günlerde aktardık bu ekranlardan Milli Eğitim Bakanlığı öğretmenler için bir kitapçık hazırladı. O kitapçıkta ilkokulda din derslerinde çocuklara mahrem eğitimi verilmesi isteniyor. Biraz açacağız tabii. Mahrem eğitimi nedir? Çocuklar üzerindeki etkisi ne? Doğru bir uygulama mı? Bunları konuşacağız ama ilk etapta baktığımızda eğitimciler ve pedagogların karşı çıktığı bir uygulama olduğunu söyleyelim. Türk Psikologlar Derneği İstanbul Şube Başkan Yardımcısı, uzman klinik psikolog Sayın Serap Altekin bizimle. Hoş geldiniz.
Merhaba.
Ne diyorsunuz? Şimdi bir kere biraz açalım. Belki hani tam olarak nasıl bir uygulama, nedir? Onunla başlayalım. Sonra sonuçları üzerine konuşuruz.
Biz de aslında bunu hani medyadan ilk olarak öğrendik. Milli Eğitim Bakanlığı'nın ilkokuldaki çocuklara yönelik olarak öğretmenler için hazırladığı el kitabında bir yeni bölüm var eklenmiş olan.
Hı hı.
Orada da hani çok özetle, hani kaba, kısa ve özetle kız çocuk için ve erkek çocuk için mahrem olan insanlar, mahrem olmayan insanlar şeklinde şematize ederek bir ayrım ve tanımlama söz konusu.
Hı hı. Yani mesela diyelim ki anne, baba mahremdir ya da kardeş.
Evet. Evet.
Öyle bir şema hazırlanmış.
Evet, böyle şematik bir görseli de var onun üzerinde.
Hı hı. Hı hı.
Ve onun altında yapılan açıklama aslında bizim için biraz daha dikkatle konuya eğilme gereğine ihtiyacını yaratan şey oldu. Çünkü altındaki açıklamalardan bir tanesi şuydu. Bir kere şuradan belki hani başlamak önemli.
Hı hı.
Böyle bir hani kategorizasyon, bir kere böyle bir çerçeveleme biçimi bizim hani bilimsel bakış açımızda fazlaca basite indirgemeci bir yaklaşım gibi tanımlanabilir. Yani insanları çok kabaca iki kategoriye ayırmak, mahrem olanlar ve olmayanlar şeklinde ayırmak bir çocuk için çok sağlıklı, çok kapsayıcı bir öğreti değil.
Hı hı.
Fazlaca basite indirgenmiş bir mesajı içeriyor. İkinci önemli sakıncası ya da dikkat edilmesi, biraz daha özenle korunması gerekebilecek şey, bunun çok somut olarak bir dini bilgi çerçevesinin olması.
Hı.
Bu çünkü İslam dininin perspektifine göre yapılmış bir tanımlama. Fakat ilkokul öğrencileri için de İslam dinine değil, diğer dinlere mensup olan öğrenciler de var, çocuklar da var. Dolayısıyla orada bir hani bunun orada bir karşılığı yok ya da ona dair herhangi bir alternatif bilgi yok.
Yok. Hı.
Dolayısıyla bu belki de aslında senelerdir, çok uzun senelerdir tartıştığımız bir diğer boyutu da dikkate tekrar getiriyor. Din bilgisi çerçevesi bir taraftan çok önemli bir öğreti. Evet, ilkokulda da, ortaokul ve lisede de böyle bir bilgi çerçevesi kesinlikle verilmeli, sunulmalı ve faydalı. Ama bunun içinin nasıl doldurulduğu kısmı esas orada hayati farkı yaratan şey.
Eğer oradaki din bilgisi dersi, dersin adının da gerçekten hakkını verecek şekilde bütün dinlerin bilgilerini, temel bilgilerini, temel öğretilerini ve hatta bunların üzerinde bütün bu dinlerin ve inanışların milyonlarca yıllık insan tarihi boyunca o tarihsel gelişimi de içinde bütün bu dinlerin ve inanışların hemzeminde buluştuğu ortak değerleri, ortak paydaları, özellikle de insani ve ahlaki değerleri pekiştirmek ve temel olarak bilgileri iletmek kapsamında olması son derece faydalı, destekleyici, olumlu bir unsur olur.
Hı.
Ama
Ama bu uygulama işte o yönüne uymayan bir uygulama.
çünkü çok daha dar bir kapsama odaklanıyor.
Hı hı.
Sadece İslam bilgisi ve İslam bilgisinin içerisinde de daha dar bir perspektif. Bizim mesleğimiz açısından önemli olan, kritik olan şey neydi? Bu uygulamayı fark ettiğimizde aramızda tartışmaya başladığımız, yazıp çizmeye başladığımız şey, bir kere toplumda genel olarak insanların duymaktan rahatsız olduğu ve aslında biraz da gözünü kulağını kapatmak istediği bir gerçeklik var. O gerçeklik de şu: cinsel istismar vakalarının biz biliyoruz ki bütün hani veriler, istatistikler hani bunu gösterir. En az %80'i 90'ı ve daha üzeri bu çocuğa aile yakını ya da bir tanıdığı insan tarafından uygulanıyor. Bu çok önemli bir gerçeklik. Yani o aile yakını ve bu bağlamda aile yakınlığını bu az önce örneklediğimiz çerçevede tanımlayan şey ne yani?
Hı hı.
Mahrem kişiler. Dolayısıyla bu çocuk için özellikle de böylesine bir travmaya maruz kalmış olan, kalmakta olan ya da kalabilecek olan çocuk için biraz kafa karıştırıcı bir mesaj verebilir. Ve hatta özellikle o görsel metnin altına eklenen bilgide şöyle bir şey de var. Çocuk mahreminin yanında ya da mahrem olmayanın yanında giyimine, söylemlerine, davranışlarına dikkat etmelidir. Fitneye sebep olacak şekilde davranmamalıdır'a benzeyen bir ifade var. Birebir kelimeleri bu olmasa da özünde böyle bir şeyi salık veren.
Şöyle yani Müslüman kişi mahremleri dışındaki kişilerin yanında giyimine, davranışlarına dikkat etmeli, İslam'ın belirlediği ölçülerde fitneye sebep olmayacak şekilde davranmalıdır.
İşte tam bu noktada fitneye sebep olmayacak şekilde davranmalıdır cümlesinin alt mesajında şöyle tehlikeli bir şey çıkabilir. Eğer ortada söz konusu olan bir fitne, yani kelime karşılığı nedir fitnenin? Ara bozucu bir şey, kötü bir şey, karmaşa kargaşa yaratan herhangi bir şey. Eğer yani o sistemde, o ilişkide, o ailede ya da o durumda bir fitne tırnak içinde ortaya çıkarsa bunun sebebi çocuğun davranışı, çocuğun söylemi mi mesela olacak.
Hı.
Böyle bir indirgemeci bir denkleme sebep olabilir. Çocukların çünkü düşünme tarzları son derece de basit neden sonuç ilişkilerine kurulur. Yani bir antiparantez mesela bir boşanma sonrası çocuk bunu ben yaramazlık yaptım o yüzden annem ve babam boşandı kadar basite indirgeyerek algılama mesela potansiyeline sahiptir. Dolayısıyla böyle bir öğretiyi yaygın bir öğretimin içerisinde yeterince altını ve arkasını doldurmadan, daha doğru bilgilerle donatıp desteklemeden sadece bu mesajı verdiğimizde o zaman cinsel istismara maruz kalan bir çocuk mesela Bunun kendi suçu ve sorumluluğu olduğunu düşünebilir ki zaten normalde de bu bizim çok sık rastladığımız bir şeydir.
Hı. Kendi suçu
Çocuk ortamdaki herhangi bir problemi ya da başına gelen cinsel tacizi ya da tecavüzü çoğunlukla kendi suçuymuş gibi algılayabilir ve hatta saldırgan da genellikle onun böyle algılaması için de bir çaba sarf eder. Dolayısıyla bu riskli olan tarafları.
Hı hı.
Ama hani bir diğer boyutuna bakacak olursak, bunun işaret ettiği şeyi çocuk gelişimi için, pedagoji için, anne babaların çocuklarına öğretebileceği şeyler için olumlu ve geliştirici bir şeye dönüştürmek de mümkün olabilir. Şöyle ki, eğer bunu bu dar kapsamda sadece dini perspektife, mahrem ve namahrem olarak ikiye ayırmak hani suretiyle değil de biraz daha genel olarak bizim özel alanımız nedir? Vücudumuzun sınırlarındaki mahrem alanlar nelerdir? Ve bunları korumaya nasıl özen gösterilire eğer bilgi verilirse, buna yatırım yapılırsa bu çok faydalı bir şey olabilir. Çünkü çocuğu olası cinsel istismara karşı kendini nasıl koruyabileceğini öğretmiş oluruz.
Hı hı.
Çünkü bu da o öğretinin önemli bir parçası ve yaygın öğrenim içerisinde, öğretim içerisinde aslında olmasını önerdiğimiz, hani üzerine şu anda hazırlık çalışmaları da yapılan bir şey.
Hı hı.
Anne babaların çocuklarına öğretebileceği, okulda öğretmenlerin çocuklara oyunlarla, şarkılarla, görsel malzemelerle öğretebileceği şeyler var.
Şimdi bir görüşte şöyle, aslında hani bu mahremiyet eğitiminin tamamen ailede verilmesi gerektiği.
Hı.
Yani bu işin hani okullarda ya da eğitimcilere bırakılmaması gerektiği yönünde. Mesela ailede mi verilmeli temel olarak sizce de bu eğitim? Mahremiyet eğitimi.
Mahremiyet eğitimi özellikle de bu bir hani biraz daha spiritüel bir inanış, dini bir inanışın çerçevesinde olan kadarı evet aileye bırakılmalı. Çünkü o ailenin kendi yapısına göre, mezhebine göre, dinine göre, hatta din ve mezhep içinde yaşadığı yöreye göre, kendi sosyokültürel özelliklerine göre bir takım ufak tefek farklılıklar gösterebilir. Dolayısıyla bunun biraz daha yerini aileye bırakmak daha önemli.
Hı hı.
Ama öğrenim sistemi içerisinde desteklenebilecek şey biraz evvel hani aslında konuyu bağladığımız yer, yani çocuk cinsel istismarına karşı çocuğun kendini nasıl koruyabileceği okulda da verilebilir, anne baba tarafından evde de verilebilir. Bundan neyi kastediyorum, ne tür şeyleri? Mesela çocuğun kendi bedeninin sınırlarını ve kendi mahremiyetinin sınırlarını yaklaşık 2, 3, 4 yaşından itibaren öğrenmeye başlaması ve bunu sağlıklı bir şekilde korumayı bilmesi, keza bununla birlikte anne ve babanın, öğretmenin de bu sınırları iyi bilmesi, tanımlaması ve bu sınırlara saygılı davranması, çocuğun kendini koruması ve sağlıklı gelişimi için önemli bir şeydir. Mesela biz deriz ki çocuğu anne babaya mesela başkalarının yanında soymayın, başkalarının yanında giydirmeyin. Bu mesela önemli bir şeydir çocuğun o mahremiyeti öğrenmesi açısından.
Hı hı.
Ya da çocuğun cinsel organlarını şaka, espri, oyun ya da sevme aracı nesnesi haline getirmeyin. Mesela bu önemli bir şeydir. Çocuğunuzu severken dudağından öpmeyin. Çünkü bu kafa karıştırıcı bir mesaj verir. Yabancı birisi ya da bir başka kişi de onu dudağından öptüğünde sevgi ve sempati mi gösteriyor? Bu güvenli ve uygun bir şey mi yoksa uygunsuz bir şey mi? Çocuk bunu ayırt edemez. O nedenle bunun sınırını koymak adına sevgiyi gösterme biçiminde de belirli sınırlara riayet etmek önemlidir. Ya da belirli bir yaştan itibaren yine çocuğun o özel alanı öğrenebilmesi için çekmecesini, dolabını açarken çocuktan mesela sembolik olarak izin istemek, odasının kapısını özellikle ergenliğe yaklaştığında tıklatmadan içeri girmemek mesela. Bütün bunlar sağlıklı bir hani o sınır kavramı edinmesi için, sağlıklı bir mahremiyet kavramını edinebilmesi için verilebilecek bilgiler ve özen gösterilebilecek şeyler.
Hı.
Ve bu temel bilgi ve öğretiler de hem aile tarafından, anne baba sistemi tarafından hem de okulda öğretmen tarafından verilebilecek ve desteklenebilecek şeyler.
Hı hı. Sonuçları üzerine, daha doğrusu sakıncaları üzerine belki biraz daha konuşmak gerekir. Girişte biraz açtık ama yani bakanlığın bu uygulaması hayata geçerse eğer ne olur çocuklar üzerindeki etkisi?
Çocuklar üzerindeki en önemli etkisi az önce o hani spesifik olarak cümle üstüne çalışarak örneklediğimiz yer bizim için en kritik yerlerden bir tanesi.
Hı hı.
Yani iki tane temel nokta var orada. En büyük riski ve sakıncayı, en büyük kafa karışıklığı kaynağını oluşturabilecek şey. Birincisi, her ne kadar çok acı bir gerçeklik olsa da böyle bir gerçeklik var. Cinsel istismar vakalarında %80-90'ın üzerindeki oranda bu çocuklara bu suç yakınları, tanıdıkları tarafından işleniyor.
Hı hı.
Dolayısıyla bir hani böyle bir şey var. Orada buna maruz kaldığı zaman bu çok daha kafa karıştırıcı, çok daha baş etmesi ve kaldırması zor bir şey olacak.
Zor oldu.
Çünkü altı çizilerek verilen bir şey var ki bu kişi senin mahremin ve onun altına eklenen bir takım şeyler. İkinci önemli sakınca da eğer davranışına, sözüne, giyimine ve benzerine dikkat etmezsen bu bir fitne yaratabilir. Dolayısıyla burada oradaki o alt mesajda çocuğun kendini suçlayan, kendinden utanan, başına gelen herhangi bir şey için kendini suçlama potansiyelini, riskini getirmesi söz konusu olabilir. Bu da bir diğer önemli problem.
Yani ilişki kurmasında başka insanlarla ya da daha hani uzun vadeli düşünecek olursak gelecekteki hayatında sıkıntılar doğurabilir mi?
Hı hı.
İnsanlarla ilişki kurarken, iletişime geçerken.
Bunu etkileyen çok fazla faktör söz konusu olabilir. Bunu sadece tek bir uygulama ve bu tek bir öğretiyle açıklayamayız. O zaman da biz fazlaca basite indirgemiş bir neden sonuç ilişkisine gitme yanılgısına düşebiliriz.
Hı.
Bir insanın tabii ki çocuklukta yaşadığı şeyler, aldığı öğretiler, dinlediği nasihatlar, aldığı tüm bilgiler, eğitimi, öğretimi, nasıl bir aile sistemi içinde, nasıl bir sosyokültürel çevre içinde büyüdüğü, başına neler geldiği, yaşadığı hayat olayları, yaşadığı başına gelen varsa travmalar elbette ki gelecek hayatında nasıl ilişkiler kurduğunu, nasıl bir yetişkin olduğunu belirgin derecede etkiler ve şekillendirir.
Hı hı.
Hı hı. Evet, şimdi belki bir şey de niyet okuma olacak ama yine de sizin nasıl algıladığınızı merak ediyorum. Milli Eğitim Bakanlığı'nın böyle bir uygulamaya gidiyor olması nasıl bir toplum yaratma isteğiyle örtüşüyor acaba? Ya da hani mutlaka hani siyasetin ya da siyasi iradenin kendi ideolojisinin bir tezahürü olarak herhalde karşımıza çıkıyor. Yani bu uygulamalarla nasıl bir gençlik oluşur?
Yani bunu belki doğrudan böyle bir hani tasarıyı ortaya koyan, böyle bir bölümü ekleyen, hani Milli Eğitim Bakanlığı'na belki bu soruyu doğrudan yöneltmek. Mesela bizim de aslında hani merak ettiğimiz şeylerden biri.
Hı.
Arzu ederiz ki yan yana mesela hani bütün bunları konuşalım, ortaya koyalım. Mutlaka ki hani inanmak isteriz ki hepimiz. Burada yapıcı, öğretici bir niyet vardır elbette ama belki bunun uygulama biçiminde atlanmış bir şey olabilir, farklı odaklanılmış bir şey olabilir. Bunun nasıl geliştirilebileceğine, çocuklar ve gençlerin sağlıklı gelişimine katkı sağlayacak şekilde nasıl belki gözden geçirileceğine hep birlikte emek verebiliriz.
Hı hı. Peki, çok teşekkür ediyorum değerli katkılarınız için.
Ben teşekkür ederim.
Çok sağ olun. Evet, Türk Psikologlar Derneği İstanbul Şube Başkan Yardımcısı, uzman klinik psikolog Serap Altekin bizimle birlikteydi. Milli Eğitim Bakanlığı'nın öğretmen